Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Ne videosu diye sormayın çünkü insanlar taklit yapmayacağım. İşte oyunları falan gireceğiz. Orada insanların ne yaptığını taklit edeceğiz işte. Onu yaparken kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. O zaman biz hemen videomuza başlayalım. Bunu yapabilmek için ilk önce bir özel dünyadan çıkmamız lazım. Ben hemen çıkıp geliyorum. Şöyle. Siz de şey yapmayı unutmayın, tamam mı? Bir dakika, ben hemen... Ay pardon. <laughs> Ben yanlış yere bastım. Hadi bay bay arkadaşlar. Ama bir daha şey yapacağım yani, merak etmeyin. Tamam. Koyduk. Yaptığımıza göre hemen ışınlanalım. Böyle hemen gidebilmemiz için koyak. Gidek. Geldik. Ha pardon, yanlış yere basmışım. O yüzden olmamış. Evet arkadaşlar, girelim. Burada birilerini takip edeceğiz. Yani ne yaparsa aynısını yapacağız. Burada amacımız bu. Şöyle koyalım. Şimdi bir tane Elif. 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 Burada yetişemezsek benim suçum değil. Bakalım nereye gidiyor. Elif'i. Ha, buradaymış. Nasıl hızlı gidebiliyor bu? Elfi. Ya neredesin Elfi? Elfi nerede? Bir dakika, bir ben çıkıp bir daha gireceğim. Olmadı yani. Arkadaşlar olmadı. Şu, aa, yanlış yere bastım galiba. Vihihihi. Beren. Beren'i seçelim. Yok ya da Miray. Miray benim arkadaşımın adı. Miray iyi birine benziyor. <laughs> Bana kızmaz inşallah. Acaba ne zaman fark edecekler, çok merak ediyorum. Evet, neymiş? Neyse ben ona bakmıyorum zaten. Parıltı. Miray. Tamam Miray.
Hareketli. Evet Miray. <laughs> Miray ne yapıyorsun? Aha Miray gidiyor. Ne giyeceksin? Pırıltı diyoruz, o ne giyiyor? Ya bunu giymiş ya. İzini kaybettirmeye çalışıyor bakın. <laughs> Bir şey diyecek mi? Hiçbir şey demedim. Çok normal bir şey. Şey yapım. Aha yaptım. Ya gidiyor gidiyor. Ha gitmemiş. Bak bak bizi şaşırtmaya başlıyor. Bak Miray gidiyor. Vallahi gidiyor. Çok güzel olmadık mı? Miray burada bekliyor galiba. Ben de şöyle dans yapayım. Wow, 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 wow. Galiba Miray'ın işi bu kadar. Aha gidiyor. Benim onu oyalamamdan gidiyor. Sıkıldı. Değil mi? Sıkıldın mı? Kış, sıkıldın mı? İlk başta samimiymiş gibi gözükeceğiz. Ondan sonra şey. Hayır. Evet. Ya inşallah farklı bir saçı seçmemiştir. Hiçbirine oy vermeyeceğim. Hiçbirine oy vermemek daha iyi bir şey değil mi? En azından yani onlara biri oy verdiyse oyundan çok fazla almamış oluyor. Birazcık <laughs> yani. Birazcık mantıklı düşünün ama. <gasps> Ya Miray. Aa bir dakika. Aa, evet evet ben de onu yaptım. Ben de o dansı yapacağım. <laughs> Ben de o dansı yapacağım. Hemen yapmak için şöyle hazırlanayım. Sıra bende. Bu mu?
Bu değil. Heh, bu. Tıkkın tıkışın tıkı tıkı dış, tıkkın dışın tıkı tıkı dış, tıkkın dışın tıkı tıkı dış. Alice how? How? Alice how? Ben çok merak ediyorum. Acaba bana kameralarınızı hazırlayın sırada Alice how diye bir şeyler diyor mu, diyorlar mı acaba? Güzel bir şey diyorlar mı? Ben çok merak ettim. Ya ama en çok merak ettiğim yer şu. Bir dakika, bitti mi? Sizi şeyde bekleteceğim, merak etmeyin. Bekletmeyeceğim o kadar da. Bekleme sırasında. Heh. Evet, kazananlar seçildi. Ne alaka?